Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail'de rehberi iPhone'a aktarma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. iPhone ve iPad'inizde ayarlar uygulamasını açın, kişilere dokunun, hesap ekleye dokunun, Google hesabınızda oturum açmak için talimatları uygulayın. Cihazınızda hangi Google uygulamasını senkronize edeceğini seçtiğinizde Gmail'i rehber, Gmail rehberini iPhone'a kolaylıkla aktarabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Gmail'de rehberi iPhone'a aktarma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.